Geçmeyeceksin bir daha. Kocamın adını ağzına almayacaksın.
İnci bize mi geldi babaanne?
Leyla'nın büyük keşfi. Leyla, Ayaz'ın gizlediği sırları çözmeye bir adım daha yaklaşır. Kütüphanede bulduğu eski bir günlük Ayaz'ın ailesinin geçmişte büyük bir skandala karşılaştığını ortaya çıkarır. Günlükteki ipuçları Leyla'nın eski bir köşke götürür. Bu köşk Ayaz ve ailesiyle ilgili tüm gerçekleri sakladığı yerdir. Ayaz ve Efe'nin çatışması. Ayaz Leyla'nın tehlikede olduğunu öğrenir ve onu kurtarmak için köşke doğru yola çıkar. Ancak köşke vardığında Efe'nin de Leyla'nın takip ettiği öğrenir. İkili arasında sert bir yüzleşme yaşanır. Geçmişteki kırgınlıkları bugünün tehlikeleriyle birleşir ve Ayaz ile Efe arasında büyük bir kavga patlak verir. Büyük sırlar ortaya çıkıyor. Leyla köşkten çıkmaya başarır ancak ortaya da bulduğu bir kutu tüm hikayeyi değiştirecek bilgiye sahiptir. Kutunun içindeki belgeler Ayaz'ın ailesinin Leyla'nın geçmişte bağlantı olduğunu gösterir. Masal ve gerçekler arasında ince çizgi. Leyla bu büyük sırrı öğrenme şokunu yaşatırken köşkte duyduğu eski bir hikaye onun kafasını karıştırır. Masallarda geçen gizli prens efsanesi Ayaz'ın ailesiyle birebir örtüşmektedir. Leyla masallardaki bir gerçeği tam ortasında olduğunu fark eder. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.